Tahsilat geldi. Kulüpten aradılar. Ankara'dan Yusuf'un selamı var. Bir de Haşim Bey aradı. Gelecekmiş. Ha abi. Bir de şu bayan sizi bekliyor.
Neymiş?
Elinde bir mektup var.
Çağır gelsin.
Gel gel. Sen sen gel.
On iki otuz otobüsleri. Lütfen hareket ediniz.
Otur. Ne içer sordunuz mu?
Sağ ol işte.
Mesele nedir?
Burada yazıyor.
Yavrum mala bak mala. Dağılın lan!
Buyurun.
Şey, Ferit Bey'le görüşeceğim.
Bana söyleyebilirsiniz. Memnunum.
Seninle görüşmek istiyorum.
Seninle görüşmek istiyorum. Bir konuş istersen. Ne istiyorsun?
Sermaye de olsa helal olsun, güzel kadın. Genel evdeymiş ama çalışmıyormuş. Çalışmaya başlarsa diğer kadınlar sinek avlar.
Neyin var?
Söylesene ne istiyorsun?
Şey, belki beni gezdirirsin diye düşünmüştüm.
Yok. Ne? Gezdirmek mi? Bak sen. Daha başka? Koluma takıp dükkan dükkan dolaştırıp alışveriş yapmamızı da ister misin? He?
Şey, sandım ki...
Ne sandın?
Söyle ne sandın? Burası İstanbul değil kızım. Bak şu gördüğün türbede yatan Mevlana'nın bir sözü vardır. Ya göründüğün gibi ol, ya da olduğun gibi görün. Hadi bas git şimdi.
Bağırma, gidiyorum.